Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu çılgın Kanye West'i kimse tutamıyor. Bugün Palme Yayınları'nın denemesinde çıkan, yani yazarın gerçekten elinden öpülecek kadar güzel bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Ee, yine bundan önceki iki videoyu da izleyebilirsiniz. O sorular da gayet mükemmeldi. Bu soru da gayet mükemmel bir soru. Şimdi arkadaşlar bakın, e, buralar dik gördüğünüz üzere. Çünkü buralar da dik ve bunlar birbirine paralel. Ee, bu soldaki şey de paralel, şekil de paralel, şey paralel demişim. İkisi de kare yani. Tamam mı? Bu kareleri e, C noktasında çakıştıracak şekilde koyduğunuz zaman A B yere paralel e, temas edecek bir şekilde bir kenar oluyor. Tamam mı? Ve D'ye de demiş ki soruda D dediğim şey diklik merkezi. O zaman bak buralar dik zaten. Tamam. Oralar dik. Burada dik. E, süper abi. Bu soruyu nasıl çözeceğiz? Şimdi bu sorunun çözümü şu şekilde. Bakın buraya bir alfa açısı eteğin edelim. Buraya bir beta açısı eteğin edelim. Buraya da bir teta açısı. Niye siliniyor bu ya? Evet, yine e, OneNote'un saçma sapan huylarından birisi. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken şey şu. Bir isimlendirme yapacağız. Bakın bu kenara ben M kenarı diyeyim. Tamam mı? O zaman buranın tamamı da M olacak. Doğru mu? Tamam. Bunun bir kenarına da N diyelim. O zaman buranın tamamı da ne olacak? N mi olacak? Ama bu kadar da gitme be. Ne çizdiysek hepsi gitti. Heh. Şimdi arkadaşlar burada sinüs, kosinüs dönüşümleri yapıldığı zaman aslında onu yapmamıza bile gerek yok ama yine de yapalım. Şimdi bir kere şu üçgen gördüğünüz üzere burası beta, burası teta. Burası beta, burası alfa. Ve ikisinde diklik var. O zaman alfa teta eşit olması lazım ki çünkü betayı neyle toplarsan doksan olur? Sadece bir açı değerini toplarsan doksan olur. Yani beta artı alfa da doksan, beta artı teta da doksan ise demek ki ikisi de birbirine eşit. İkisine de teta diyelim o zaman. Tamam. Şimdi bakın burada ne yapacağım? Bu kısma, sadece şu küçük kısma bak, burası M değil değil mi? M'den daha kısa bir yer. O, o yüzden buraya A diyelim. Şu kısma da B diyelim. Tamam mı? Sinüs teta A bölü N. Doğru mu? A bölü şu kenarın tamamı. Aynı şekilde buradan baktığımız zaman sinüs teta B bölü M. Doğru mu? Gayet iyi. Bu ikisi birbirine eşit mi? Yani A çarpı M dediğim şey B çarpı N'ye mi eşit olmuş olacak? Evet. Bakın çok güzel bir kısma geldik. Buradan B çarpı N geldi. B çarpı N ne geldi? otuz altı.
Bu alanı B çarpı N verir. Peki sol kısım ne? A çarpı M. O da fark ettiyseniz ne arkadaş? O da otuz altı. otuz altı eşittir otuz altıdan burası otuz altı gelecek işte zaten. Bu aslında Öklid'in Elemanları adlı kitapta ispatı yapılan kısımlardan birisi ki Pisagor teoremi de buradan çıkıyor. Pisagor teoremindeki özel şeylerden birisi şu. Burası doksan derece arkadaşlar. Onu da isterseniz kendiniz deneyebilirsiniz. Hatta buraya da bir kare çiziyor. Sonra burayı buluyor. Öklid bağıntılarının hepsi bundan geliyor aslında. Tamam. Yani farklı bir şey değil bunlar. Ee, soru bayağı iyi olmuş. Ben beğendim. Umarım faydalı bir çözüm olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça